Hepimiz cebimizi düşünüyoruz. Hepimiz cebimizdeki parayı düşünüyoruz. Yapmış olduğumuz yatırımları düşünüyoruz. Altın fiyatlarının son bir yılda inanılmaz bir yükselişe geçtiğini hepimiz görüyoruz. Biz de bir uzmanından, önemli bir isimden konuk ettik. Altın fiyatları 2021 yılında altın diğer yatırım araçlarıyla kıyaslarsak ne olacak? Altın bir güvenli liman mıdır? Yatırım aracı mıdır? Hepsini soracağız. Merak etmeyin, canlı yayında Nar Altın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Göktepe.
Merhabalar Tahir Bey.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Evet Mustafa Bey, önce bir sizi tanıyalım.
Tabii ki 1971 doğumluyum. 1985 yılından bu yana Ulus'ta babamla birlikte, babam Kemal Göktepe ile birlikte başladığımız küçük bir atölyede mesleki serüvenimiz 2015 yılında da kurumsal firma olarak Nar Altın AŞ'yi kurduk.
Evet.
STK olarak da 2009-2014 arası Ankara Ticaret Odası Komite Başkanlığı 5 yıl orada kuyumcuları temsilen görev yaptık.
Evet.
Daha sonra da 2014-2018 arası yine Ankara Ticaret Odası'nda meclis üyesi olarak kuyumcuları temsilen STK'da görev yaptık, hizmet verdik. Şu anda da halihazırda Nar Altın AŞ'de Üretim Yönetim Kurulu Başkanı.
Yönetim Kurulu Başkanısınız.
Evet.
Sizi tanıdık ve şimdi şeyi sormak istiyorum. Çok şişti altın fiyatları. Hani bugün bir çeyrek altın, bir gram altın inanılmaz yükseldi. İnsanlar yatırım yaptı. Sürekli güvenli limandır. Sürekli altın fiyatları düşmez. Tabii bir korku da var. Acaba insanlar diyor ki ahali, kardeşim ben altın fiyatlarına yatırım yaptım ama altın aldım aldım, acaba düşer mi? Zarar eder miyim? 2021 yılında çok klişe bir soru olacak ama <laughs> altın fiyatları düşecek mi?
Şöyle Tahir Bey, aslında 2020 yılı altının hani tabiri caizse altın yılı oldu diyebiliriz. 2020 yılındaki o altın sert yükselişi öyle diyebiliriz ama aslında altın son 20 yıldır, hatta 25 yıldır yavaş yavaş bir yükseliş trendinde. Örnek veriyoruz. Bundan 20 yıl öncesinde 2000 yılına dönersek ortalama 8500 dolar 1 kilo altın alırken bugün takriben 62 bin dolara 1 kilo altın alıyor. Yani dolar bazındaki artışını siz düşünün.
Vay be. Vay be.
Aslında sürekli olarak yıl bazında artış yapmış. Bu seneki olan çok sert bir artış olduğu için göze battı. Dikkat çekti. Şimdi altın güvenli yatırım aracı mı? Şöyle diyelim, olaya şöyle biraz geniş perspektiften bakalım. Diğer yatırım araçları işte atıyorum borsadır vesairedir, aklınıza ne geliyorsa dolardır, eurodur. Bunların işte atıyorum yatırım tarihi 300 yılı geçmez.
Evet.
Ama altın insanlık var, insanın varoluşundan bu yana altın var.
Altın var. Evet.
Biraz daha büyütelim. Yani şimdi bugün atıyorum doların geçmediği ülkeler, ülke demeyeyim de işte atıyorum Afrika'nın bir köyü, bir kabilenin yaşadığı bir yer. Doların geçmediği, bilinmediği yerler var. Ama altının geçmediği bilinmediği bir kabile, ülke, köy yok.
Yok diyorsunuz. Peki şunu ben merak ediyorum.
Bir de şunu ilave etmek istiyorum.
Lütfen, tabii lütfen.
Mesela altınla diğer yatırım araçlarını kıyasladığımız zaman hatırlarsanız bir Saddam Hüseyin Kuveyt Türkiye bir girdi, çıktı vesaire.
Tabii.
Çok kıymetli olan Kuveyt dinarı neredeyse tedavülden kalktı. Ama Kuveyt altınları yine paraydı, hiçbir değeri düşmedi.
Kalkmadı. Doğru söylüyorsun.
Aynen.
Güzel örnek, tespit güzel. Şimdi insanlar, ahali diyor ki kardeşim ben bankaya gittiğim zaman bankadan alınan sanal altın mı yoksa kuyumculardan alınan fiziki altın mı? Daha bizim işin daha iyi yani.
Ya şöyle, şimdi nihayetinde bankadan aldığınız altında işte atıyorum 24 ayardır veya işte onun gramajı bellidir. Yatırım anlamında hani yine altına yatırım yapmış oluyorsunuz ama bizim kültürümüz gereği altını biz niye severiz? Aynı zamanda aksesuar aracıdır.
Tabii.
Şimdi gidersiniz bir aksesuar alırsınız, işte bunu kullanırsınız ve yarın kaldırır atarsınız, bir geri dönüşüm olmaz. Ama altın öyle değil. Altını fizik olarak aldığınız zaman hem o altının yatırım olan kıymet değerinin artmasından faydalanırsınız hem de aksesuar olarak kullanırsınız. Biz kültür olarak altını takmayı, kullanmayı daha çok seviyoruz.
Hı. Çok seviyoruz altını, altın takmayı.
Tabii, tabii, <laughs> aynen.
Ama işin üzücü tarafı da şu, evet artık eskiden düğünlerde çeyrek altın takardık, yarım altın takardık. Şu an gram altınlara döndü. Bu da işin acı bir boyutu.
Yani şöyle, tabii fiyatlar çok yükseldi bundan dolayı ve şunu da ben ilave etmek istiyorum.
Fiyatlar çok yükseldi.
Altın hani biraz önce tam açıklayamadık. Altın güvenilir mi? Tabii ki altın güvenilir bir liman şu anlamda. Bugün dünyadaki profesyonel ticaret yapan, çok büyük çapta ticaret yapanlar dahi bugün dünyada bir şeyler yolunda olmadığı zaman gerek ticareten, gerek siyaseten, gerek dünyayla altın bu anlamda en güvenilir araçtır. Örnek veriyorum, pandemi süreci yaşadık geçen yıl. Geçtiğimiz 2020 yılında. Ülkelerin tamamına yakın neredeyse para bastı. Tamamına yakın.
Tabii tabii Türkiye'de dahil.
Ne yaptı? Süreci kurtardı. Türkiye'de dahil.
Herkes bastı. Amerika daha çok bastı.
Şimdi böyle olunca ne oluyor? Para basılınca altın değeri yükseliyor.
Altın yükseliyor tabii.
Altın tabii canım, altın muadili yok.
Bitcoin'ler de yükseliyor.
Onun için aslında dünyadaki bütün ekonomistler üç şeye göre hesap yapar. Yani malumunuzdur. Altın, buğday, et. Yani altın her zaman için ekonomide gerçek değerdir.
Evet.
Diğerleri işte atıyorum bugün dolardan bahsedelim, diğer yabancı paralardan bahsedelim. Her şey yolunda olduğu sürece, işte atıyorum Amerika'da işler yolunda olduğu zaman, ticaret yerinde olduğu zaman, siyaset yerinde olduğu zaman, her şey yerinde olduğu zaman, borsa ona keza, diğer yatırım araçları ona keza.
Evet.
Ama şey öyle değil, altın öyle değil. Yani tabii ki isteriz ki her şey düzenli olsun, hiçbir sıkıntı olmasın ülkemizde, dünyamızda. Ama düzenli de olsa altın paradır. Allah korusun dünya genelinde, ülke genelinde bir sıkıntı olsa altın her zaman için kendini korur.
Altın her zaman. Peki şunu merak ediyorum. Alıcılar mı çoğaldı son 3 ayda mesela?
Kesinlikle.
Yoksa satıcılar mı çoğaldı?
Alıcılar şu an kesinlikle.
Adamlar hala altın alıyor.
Kesinlikle. Ve bu trend duracak gibi de durmuyor mesela. Yani bu devam edecek bence kesinlikle.
Allah Allah. İnsanlar sürekli keş para taşımak istemiyor. Altın.
Evet, evet, evet altın.
Peki bizim size mi? Az önce tam sorunun cevabını alamadım ama konudan konuya geçtik. Ben mesela bankadan mı altın almam benim lehime, yoksa gidip bir kuyumcudan fiziki olarak gidip altın almak mı daha?
Yani şimdi kuyumcudan fiziki olarak altın almayı ben daha avantajlı olarak düşünüyorum.
Neden?
Şöyle bankalar komisyon alıyor. Yani bakarsanız bir komisyonlar var bunun.
Siz almıyor musunuz?
Yani şöyle <laughs> serbest piyasada rekabet çok olduğu için tüccarımız minimize karlarla verebiliyor. Yani baktığınız zaman bankadan 1 kilo altın aldınız, kaça alıyorsunuz toplam komisyonla beraber? Sattığınız zaman kaça satıyorsunuz? İkisini yan yana karşılayıp kıyasladığınız zaman serbest piyasayla, serbest piyasa bu anlamda daha iyidir. Bir de şimdi biz millet olarak şöyle göreceğiz, elimiz değecek yani, bakacağız yani <laughs> tabii ki.
Serbest piyasa daha iyi. Değil mi? Altına elimiz değecek. <laughs> O da tabii işin ayrı bir boyutu.
Aynen. Tabii ki, tabii ki.
Peki şimdi ben bir kuyumcuya girdim. Ya ben tabii ki ülkemi kötülemeyeyim de hani sahte insanlar, sahte altın satanlar da var.
Tabii.
Yani herkesi, her iyinin yanında kötüler de var.
Aynen, aynen, aynen.
Bunu nasıl anlayacağız mesela bir ahali?
Yani şöyle Tahir Bey, bunu en güzel anlamanın yolu. Şimdi kurumsal bir kuyumcu, parakende firması kuvvetli, işte yıllarını bu işe vermiş, güvenilir bir tüccar, güvenilir bir firmayla alışveriş yapar. Yani gidip de bir merdiven altı bir firmadan alışveriş yapmaz.
Tabii.
Dolayısıyla yani her şeyde olduğu gibi yani olmaz mı?
Var mı merdiven altın memlekette hala? Altında da var diyorsun.
Ya her şeyde olmaz mı? Yani her şeyin merdiven altısı olduğu gibi, hilesi olduğu gibi altında da var. Yani parakende firmaları güvenilir, yıllarını bu işe vermiş, dürüst, düzgün meslektaşlarımız var. Onlarla alışveriş yaptıkları zaman onların da alışveriş yaptığı firmalar zaten seçicidir bu konuda yani. Ama firma kendi zaten düzgün, dürüst çizgisi değilse çalıştığı firmada ona göre oluyor yani.
Bu nedenden dolayı.
Aynen, aynen.
Şimdi nar altının üretici olduğunu söylediniz.
Aynen, aynen.
Üretici firmalar sadece kuyumculara mı satış yapıyor, yoksa bizde direkt sizden alışveriş yapılabiliyor mu?
Şöyle bizim genel çizgimiz toptan yani üretim tesisimiz var. Üretim işte Ankara ve Türkiye'nin genelinde atıyorum 40'a yakın ilde çalışıyoruz. Fakat bunun haricinde de naraltin.com diye bizim bir parakende satış, e-satış sitemiz var. Ama normal fizik satışlarda biz sadece bayilerimiz var. İşte Ankara genelinde, Türkiye genelinde.
Var. Peki Sayın Göktepe, şunu da merak ediyorum. 2021'de dünyayı izliyor musunuz? Dünya ne diyor, altın fiyatları daha da yükselecek mi?
Kesinlikle.
Az önce dediniz ama biraz daha sizden detaylı istiyorum.
Aynen. Tabii şöyle 2021 ve devamı. Ben bu altındaki yükseliş trendinin devam edeceğine inanıyorum. Sebep şu.
Şimdi insanlar en azından şu pandemi döneminde veya dünyadaki olan siyasi bazı sorunlar, istikrarsızlardan dolayı altının önemi daha ön plana çıktı. Şimdi şöyle düşünün, para basılıyor bugün değil mi? Ne kadar elinizde altın varsa o kadar para basarsınız. Ölçü budur.
Doğru doğru.
Şimdi Bitcoin diye bir şey çıktı. Örnek veriyorum. 1900 doların dünyaya çıkış tarihi 1944. Ne demişler kardeşim? Dolar, biz bunu endeksleyeceğiz. Karşında bu. Şimdi yarın da dönülse, şöyle dense, dünyada dengeler değişiyor. Ya kardeşim bu dolar değil de Bitcoin olacak.
Of.
Bitcoin'i de bir şeyle endeksleyeceğiz. Ne olacaktır endeksleyeceğiz şey? Altındır.
Altındır.
Dünyada değer ölçüsü ne koyarsanız koyun, karşısına endeksleyeceğiniz şey altındır.
Altındır. Çok doğru. Doğru söylüyorsun.
Aynen. Aynen. Onun için ben altının yükselir.
Türkiye'de altın nasıl? Geçenlerde bir gübrenin tabii borsa takip ettiğim için görüyorum. Bayağı tavan yaptı Gübre AŞ.
Evet.
Kaç gündür de tavan yapıyor.
Aynen.
Türkiye'deki altın üretimi nasıl? Türkiye'de gerçekten yer altında çok altınlarımız var mı?
Ben olduğuna inanıyorum. Nasıl ki doğalgaz yıllarca bu ülkede bakıldı, araştırıldı, yabancı şirketler kanalıyla geldi, bakıldı, bulunamadıysa Sayın Cumhurbaşkanımız bu işe el attıktan sonra bizim yeraltı kaynaklarımız ortaya çıkmaya başlarsa ben altının da böyle olduğunu düşünüyorum yani. Ve Türkiye'de de olduğuna inanıyorum.
Yani altının daha çok oldu.
Kes ben buna inanıyorum yani.
İnşallah daha da çok çıkar da ülkemizde.
Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız öncülük etti. İnşallah bunun devamında geleceğine inanıyorum yani.
Evet. Vatandaşa siz şunu mu diyorsunuz? Ben yaklaşık 10 dakikadır sizinle oturuyorum. Altına yatırım yapan hiçbir zaman zarar etmemiştir.
Mümkün değil.
Sabrederseniz.
Mümkün değil. Ya örnek şu. Diyorum ki bütün yatırım araçlarının tamamı <clears throat> masaya yatırım, bunlar 300 yıl önce yoktu. Bunların şeyi bu. Yani ama altın öyle değil. İnsanlık var, altın var. Artı bütün yatırım araçları ne sayarsanız sayın. Tabii bunlar kazandırmaz değil mi? Yerine göre altının da önüne geçebilir. Ayrı konu.
Tabii.
Ama her şey yolunda olduğu zaman, bir şeyler iyi gittiği zaman altın her şey yolunda olsa da paradır. Bir sıkıntı olsa da paradır. Bekleseniz de paradır. Ticaret yapsanız da paradır. Yani bu noktada bir şeyde bekleyeceksiniz eğer yatırım anlamında atıyorum işte dövizdir, eurodur vesairedir. Bu anlamda altın güvenilir bir liman olarak görüyorum Tahir Bey.
Altın üretimi nasıl gerçekleşiyor? Son sorum.
Altın üretimi şöyle. Altın üretimi inşallah bunu şöyle yapalım. Nar altını kapılarını Beyaz TV'ye açalım.
İnşallah bir gün ziyaret edelim.
Orada şöyle canlı canlı anlatayım. Kısmen anlatayım, kısmen anlatayım ama orada da canlı yayında gösteririz inşallah.
Lütfen.
Altın üretimi bizim kendi yaptığımız işten kısaca bahsedeyim. Altını eritmeyle başlıyor. Eritme sürecinde potalarımızı da eritiyoruz. Tabiri caizse bu su haline geliyor. Hani şu Hazine Avcılar falan filmler var ya, altın dökülüyor işte su gibi oluyor vesaire. Altın orada gördüğünüz gibi aynen su haline geliyor. Kalıplara döküyoruz. Daha sonra işte bu makinalarda işleniyor. El işçiliği ince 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 ince. Yani bunun hikayesini inan vatandaşımız da merak eder.
Buradan anlatsak da zamanımız... Anlatmaya da gerek yok yani.
Yani anlatmaya da yetmez zaten ama şöyle söyleyeyim, altını üretilirken görseniz, oradan bir 10 kilo altını alsanız, sokağa atsanız bir tanesi de onu durup almaz.
Yetmez.
Simsiyah bir soba teli gibi. Yani onun için ve bir sonraki aşamasında o sapsarı altın çıktığını görürsünüz. Yani onu gözle görmek lazım.
Evet, sorularımız bitti. Son mesajınızı alalım. Bir başka konuya geçeceğiz. Konuğumuz var.
Son mesajımız şu. Yani altın her zaman için hem yatırım aracıdır, hem aksesuardır, hem kültürümüzde vardır. Yani altın her zaman kendine değer koruyacaktır yani.
Evet, Mustafa Göktepe'yi aldık. Nar Altın Yönetim Kurulu Başkanı AŞ'nin altını anlattı. Dedi ki 2021 yılında da altın fiyatlarının durmayacağını, daha da yükseleceğini söyledi.
Kesin.
Vatandaşlara şu soruyu sordum. Vatandaşlar size altın bozdurmaya mı daha çok geliyor yoksa altın almaya mı? Kendisi daha çok insanlar altın alıyor dedi sevgili dostlar. Evet, devam.